Beslenmene çok dikkat et, emi yavrum? Tolga'ya da söyle ilk fırsatta gelsin.
Ederim anne.
Tamam mı?
Tamam anne.
Hadi.
Tekrar geçmiş olsun. Görüşürüz.
Ay, ay.
Evine son kez bak Eda. Evine ve ailene. Çünkü onları bir daha göremeyeceksin. Ne sen ne de karnındaki o günah bebeği. Artık hiçbir zaman mutlu olamayacaksın Eda. Hiçbirimiz eskisi gibi olamayacağız. Oyun bitecek. Sen, ben ve karnındaki o bebek. Üçümüz için de geri dönüş yok artık.
Alo.
İyi günler Harun Bey. Doktorunuz Ankara'dan döndü. Müsait olursanız saat dokuz buçuğa randevu verebiliyor. Sonra çıkacak.
Tamam. Orada olacağım. Çok teşekkür ederim. Çok az kaldı Eda. Artık hiçbir şey gizli saklı kalmayacak. Bebeğimi benden saklayamayacaksın.
Cemil, satalım şu evi. Başka çaremiz yok. Zaten artık bize büyük. Melda da evlenip gidecek yakında. Yok temizliğiydi, yok ısınmasıydı, bir sürü dert.
Olmaz Türkan, satamam ben bu evi. Bu ev senin babandan yadigar.
Aşk olsun Cemil. Senin benim mi var? Onca borcu başka türlü nasıl ödeyeceğiz? Bak, taksicilik yapmaya kalktın, başımıza neler geldi. Cemil, hiçbir şey senden daha kıymetli değil benim için. Hem dedim ya, bu ev çok büyük bize. Hadi be canım, git konuş şu emlakçıyla.
Tolga. Oğlum kalk telefon. Şşt.
Hı.
Sabah sabah belki önemli bir şeydir.
Hı, ne?
Telefon, telefon. Şşt. Al.
Alo. Evet benim. Nasıl? Ne bu sabah sabah şaka mı? Ciddi misiniz siz? Tamam, e, tabii gelirim. Hı hı. Görüşmek üzere. Metin! Metin koş!
Ne oldu?
İş buldum oğlum iş. İnternetteki iş ilanlarına C V'mi bırakmıştım ya.
He?
Tam benim özelliklerimde mühendis arıyorlarmış.
Allah! Aslanım benim be! Vallahi böyle olacağını biliyordum.